Arkadaşlar, yüz abonem var videom var ya. Onda artık bebek videolar çekme diye arkadaşımız var ya. İlla Kerem, Kerem'e kalp at, attım. O, o iyi bir şey söylemiş. O yüzden o yüzden ona bir sürü kalp yollamak istiyorum. Eğer çok yorum atarsa o ona bayağı kalp atı, atacağım yani. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Ama neydi? Yani artık böyle bebek videolar çekmiyorum arkadaşlar. Ve de artık video çekmeyi bırakacağım. Artık bu bu diye devam edeceğim arkadaşlar. Tabii arkadaşlarım da gelirse onlarla beraber pro, proje beraber katkıda bulunabilir. Onun için böylelik böylelikle benimle arkadaş olabilirsiniz. Herkese görüşürüz ama annem ben izin izin alacağım arkadaşlar. Eğer izin verirse arkadaş olurum bizim bizimkilerle. Bizim abone abone olan kişilerle. Herkese bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Kerem'e de buradan selamlar. Çağan'a da gönderiyorum. Herkese görüşürüz ve bay bay.